Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Kanalıma hoş geldiniz. Burası Kerem'in dünyası.
Bazen şarkı söylüyorsun, bazen Brawl Stars'ta oyun oynuyorsun.
Bunda evet. Oynuyorum, evet.
Ne yapıyorsun şu an?
Şu an maça gireceğiz.
Evet.
Maça girdikten 82 karakterim var.
Kaç karakterin var? En çok hangisini seviyorsun Kerem?
Edgar. Lan Edgar.
Edgar'ın bu yeni kostümü mü?
Evet. İstiyorsanız bir maça girelim Edgar'la.
Hadi gir bakalım, ne oynayacaksın?
Can't believe I have to do this.
Çift hesaplaşma.
Tamam. Ben bayağıdır oynamadığım için biraz uzak kaldım şimdi. Nasıl oluyor? Biraz anlatarak oyna.
Tamam. Maçımıza başladık.
YOLO! Woo! This is so lame.
Bununla kendi
En önemli şey ne burada? Neye dikkat etmemiz lazım?
kazanmaya,
Nasıl kazanacağız işte? Onu da anlat.
insanları öldürerek. <laughs> Yani o kutuyu arkadaşım alacak.
Alsana o kutuyu. Niye kutuyu niye aldın? Hı.
Get away from me!
Ne yaptın o?
How much tryharding?
Eyvah. Bekleme süresi niye bu kadar uzun?
Yanımdaki bilmiyorum ki ama yanımdaki güçlü karakter Buzz Lightyear.
Ama ikili saldırıyorlar şu an.
Evet de ben doğdum.
Ah, iyi bari.
Can't believe I have to do this.
Şu an neredeyse herkes biliyor.
Sen geçenlerde liderlerden biriyle oynamıştın galiba. Kimdi o?
Evet. Ella diye birisi de şu an savaş günlerinde çok altta kaldı.
Hmm.
Yani gözükmüyor. Tamam.
Yani 4 dakika mı kaldı?
Yanımdaki Buzz Lightyear'ın 9 yükü var.
Aa, o zaman birinci olmayı hedefliyorsun anladığım kadarıyla.
Bak gel gel.
Yani başka niye olabilir?
Leave me alone!
Ve sonuçta
Son 3.
Ew!
Güzel kaçtın oradan. Oo.
var. Var ya.
Korkmuyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Hayır. Son üçüncü olduk.
Ey.
İsterseniz bir maça daha girebiliriz.
YOLO!
Başka bir
Woo!
Karakterle mi?
karakterle mi? Toplam 88 karakter var.
Tamam.
Sen 82 karakterin.
Evet. 80.
88 karakterin 82'sini aldın.
Evet.
Merhaba.
O olmayan karakterler?
Olmayan karakterler Kit, Crow, Chuck, Tara, Lou, Ruffs. Al bayrağı.
Hmm. Aslı seçsin mi? Aslı da yanımızda, Kerem'in kardeşi.
Tamam. Al seç.
Hangisini seçsin Aslı?
To infinity and beyond!
O çok kupa da.
To infinity and beyond!
Çok kupalı birini seçti Aslı.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Az önceki daha çok kupaydı.
Kupalılara geliyoruz.
Olsun tamam. Bu sefer de Mr.
Hadi bakalım, başarılar sana.
Joker geldi.
İyi mi?
İyi.
To infinity and beyond!
Senin arkadaşların da oynuyor galiba bu oyunu.
Evet.
Sizin yaşıtınız olup da bu oyunu oynamayan var mı acaba?
Yok
Ben herkesin bu oyunu oynadığını düşünüyorum artık.
Ben de.
Benim arkadaşlarımın çocukları da oynuyor hep.
Çünkü ben de oynuyorum.
Aslı da oynuyormuş.
Ama ona ben yüklettim.
Evet.
İlk girdiğimde bilmiyordum.
Sizin sınıfta en çok kupası olan kim peki?
Ben galiba.
Öyle mi?
Bazen Eymen öne geçiyor, bazen ben öne geçiyorum.
Öyle mi?
Ama şu an ben öndeyim.
Hatta onun hesabı.
Ha.
Hey!
YouTube'a niye video çekmiyorsun? Sadece ben olunca video çekmek istiyorsun.
Bazen. Ben çekmeyi tam bilmiyorum.
Gitgide öğreneceğiz. Bence senden öğren.
Sen YouTuber mı olmak istiyorsun? Hiç olamazsın. Bir insan niye YouTuber olmak istiyor?
Olabilir.
Niye olmayasın ki?
Ne bileyim.
Bence böyle daha güzel bir meslek istiyordu babam bize.
E tabii.
Öyle bir şey bekliyordu.
Aa, eyvah.
Abi ne yapıyorsun?
Hem oynuyorsun hem arada emojiler paylaşıyorsun ve aynı anda dönüyorsun.
Dönüyor.
Adamları çıldırtma amacıyla yapıyorum.
Let's make things
<laughs> Şimdi bu
Bazen adamlar çalıyor, abim çalıyor.
Ya herkes üstüme
Gerçekten ama.
Neyse, sağlık olsun.
Buzz Lightyear at your service.
Olamaz.
Karşımıza gelen kişileri gösterelim mi?
Göster bakalım.
Tamam. Az önceki maçta böyle kişiler gelmiş.
Too sour for you.
Dash, bash, and crash!
Çok kupaların profiline bakabiliriz.
This is too easy!
Yani
Certified lifesaver!
değil.
O kadar hızlı geçiyorsun ki ben hiçbir şey göremiyorum.
Orchid.
Neye bakıyorsun?
Ben de.
Kupasına.
Easy!
Sadece kupaya mı bakıyorsun? 24.000 kupası mı var?
Evet.
Karşıma şöyle adamlar gelmişti. Gelen adamlardan birisi bu adam.
Watch out, here I come!
Hatta senin tabletinde daha çok var.
Oo, 84.000 kupası mı vardı?
En çok kupalı bu karakter Janet.
84.000.
Senin tabletinde daha çok karakter var.
Yok. Yani böyle bakarsak hesabım böyle. Şimdi hangi karakterle oynayayım baba, sen seç.
Son oyun mu bu?
Evet.
Ama hiç birincilik alamadım. Bir tane birincilik alabileceğin bir karakter olsun.
Seç.
Bence de.
Ne oynayacaksın? Yine çift hesaplaşma mı?
Sakın şunu almayın.
Savaş topu oynayacağım.
Savaş topu mu? Tamam.
Mortis alacağım.
Mortis.
Bence değil.
You have been here! Mortis is here!
Bir de bize ender çıkan kostümlerinden birini gösterirsin.
Çok zor çıkan kostüm.
Evet, yani sürekli bana Brawl Pass aldırıyorsun ya.
Nasıl
Brawl Pass aldırıyorsun ya.
Have much fear, Mortis is here!
İşte bir şeyler aldırıyorsun.
Tamam.
How dare you! Gloom and doom!
Golü yedik. Yani ne diyoruz? Golü yedik, tehlikeyi atlattık mı?
Have much fear, Mortis is here!
Evet.
<laughs>
Golü yedik, kendi kalemize gol yedik.
Boy!
Çok mu saçma oldu ya?
Tabii.
Biriniz alsanız da.
Oynayalım.
I bring you the gift of dark. Dashingly handsome!
Bazı maçlarda amaç sadece öldürmek.
Fortified!
Öldürmek ama adam nasıl?
Bazı maçlarda böyle topçularla sadece öldürüyor. Onu
Onlara çift hesaplaşma.
I bring you the gift of darkness!
Tek hesaplaşma.
İnternet bağlantımız da yetmiyor.
Boy!
Hadi hadi bugün atın bir gol bari.
Maalesef.
Gloom and doom!
Niye kimse görmesin oldu o an?
Golü mü
Have much Fear, Mortis is here. Dashingly handsome.
Aa!
Adamsın. Adamsın.
Gol.
1-1. 2 olan kazanıyor mu?
Bringer of
Nasıl
doom and doom.
Hadi bak. Hadi.
Mortis, bringer of doom.
Hadi atarsınız.
Atarsınız mı? Atarız desene.
Atarız da.
Onlar başka takım, sen başka takım mı?
Evet.
Nasıl?
Onlar başka takım atar.
Onlar niye atsınlar? Senin atman lazım.
Bak mavi takım biziz, kırmızı takım onlar.
Bir de
Kendi kalelerine mi atmalarını istiyorsun?
atamazlar ki o.
Tamam, ben de onu diyorum işte, atarsınız diye.
Bizim takım atar.
Atarız demen lazım işte o zaman.
He, ben anladım.
Ya.
Atarız gençler gibi.
Bak bir de dislike atıyor.
Sağlık olsun.
Atın gençler.
Bringer of doom.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer bu video güzel like'lar gelirse yeni videolar atmaya devam edeceğim. Video
Ama ne atacaksın mesela? Sadece Brawl Stars mı atacaksın böyle?
bilmiyorum ki.
Mesela sana doğum gününde işte arkadaşların geldi, PlayStation partisi vardı. Onun da onun videosu olabilirdi belki.
Videosunu atabiliriz.
Bir dahaki doğum gününde yaparız.
O zaman görüşürüz.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Görüşürüz.